Merhaba arkadaşlar, Anadolu Rotası kanalına hoş geldiniz. Şimdiki durağımız Kuğu mozaiği ile ünlü Soli Antik Kenti. Antik Kenti 8 ile 15.30 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Giriş ücreti ise 2024 yılı itibariyle 50 lira olarak belirlenmiş. Soli Antik Kenti stratejik konumu, bol su kaynaklarının suladığı verimli toprakları ve bakır madeni yataklarına yakınlığı sebebiyle bulunduğu konuma inşa edilmiştir. Soli ismi ile ilgili varsayım ise şehrin şu an bulunduğu konuma taşınmasını Kral Pilokyo'ya tavsiye eden Yunan düşünür Solon'dan aldığına dairdir. Önce bir deprem, ardından da M.Ö. 7. yüzyılda Arap akınları ile tahrip edilen kent bir daha kullanılmamıştır. Kent, taban mozaikleriyle ünlü olan bazilika, antik tiyatro ve pazar yeri olmak üzere 3 bölümden oluşmaktadır. Antik kentte ilk kazı çalışmaları 1929 yılında başlamıştır. Arkeolojik kazılar neticesi çıkarılan eserler Güzelyurt Arkeoloji ve Doğa Müzesi'nde sergilenmektedir. Soli Bazilikası, Bazilika A ve Bazilika B olarak iki döneme ayrılmıştır. Bazilika A ilk yapılan bazilikadır. Bazilika B ise Bazilika A'nın üzerine inşa edilmiştir. İki bazilika arasında yaklaşık 200 sene bulunmaktadır. 4. yüzyılda inşa edilen Bazilika A, tahtadan yapılmış 45 metre uzunluğunda ve 27 metre genişliğindedir. Yerleri tamamen hayvan ve doğa mozaiklerinden oluşmaktadır. Soli'nin simgesi olan girişte görmüş olduğunuz kuğu mozaiği de bu bazilikanın içine yapılmıştır. Bazilika A 3 ana koridordan oluşmaktaydı. Bunlardan birincisi soldaki koridor olan kadın ve çocuklar için, ikincisi ortadaki koridor olan din adamları için, üçüncü ve sonuncusu sağdaki koridor olan erkekler içindir. Erkekler ve din adamları için olan koridorlarda çeşitli geometrik motifler varken, kadın ve çocuklar için ayrılan koridorlarda ise daha sade mozaikler bulunmaktaydı. Bazilika B, 6. yüzyılda Bazilika A'nın üzerine inşa edilmiş bir bazilikadır. Yapımında sadece taş kullanılan bazilika 54 metre yüksekliğinde ve 31 metre genişliğindedir. Bazilikanın içerisine geometrik motiflerle süslenmiş koridorlar inşa edilmiştir. Aynı dönemde büyüyen bazilikanın yapısı desteklenmesi amacıyla 6 metre boyunda kolonlar inşa edilmiştir. Lakin bu kolonlar daha sonra yaşanan bir depremle yerle bir olmuştur. Bazilikanın kuzeybatısında Aziz Auxibius adına yapıldığı düşünülen 2,5 metre derinliğinde çukur şeklinde bir ibadethane bulunur. Bu ibadethanenin Bazilika A'nın yapımından daha önce yine Bazilika A'nın yerinde bulunan daha eski bir bazilikanın parçası olduğu düşünülmektedir. Görmüş olduğunuz Afrodit heykeli replika olmakla birlikte orijinal heykel ise Güney Kıbrıs'ta bulunan Kıbrıs Müzesi'nde sergilenmektedir.
Soli Antik Tiyatrosu 3. yüzyılın başlarında daha eski bir zamanda yapılmış başka bir Yunan antik tiyatrosunun yerine yapılmıştır. Tiyatro yarım daire şeklindedir ve 4000 kişilik kapasitesi bulunmaktadır. Sahne bölümü iki katlıdır ve eskiden heykellerle süslendiği söylenmektedir. Günümüzde tiyatro binası restore edilmiş ve bazı etkinliklerde kullanılmaya devam etmektedir. Arkadaşlar, şimdiki durağımız Vuni Sarayı. Sarayın ziyaret saati 8 ila 15.30 olmakla birlikte son giriş saatinden en az bir saat önce giriş yapmanız gerekiyor. Giriş ücreti 30 lira olarak belirlenmiş. Milattan önce 600 yılında Kıbrıs'ın şehir devletleri siyasi olarak bölünmüştür ve adanın krallıkları Persler tarafından desteklenen Fenikeliler ve Yunanlar arasında savaş çıkmıştır. Karada ve denizde yapılan savaşlar sırasında M.Ö. 500 yılında Pers yanlısı bir krallık şehri olan Marion, Antik Soli kentini kuşatmış ve yakınındaki tepeye bakan bir koruma alanı oluşturmuştur. Pers yanlısı Fenike kralı Doksandros ve Marion'un hükümdarı Soli şehri üzerinde yükselen deniz seviyesinden 267 metre yükseklikte Vuni Sarayı'nı inşa etmiştir. Sarayın bulunduğu konum hem deniz trafiğini hem de şehrin faaliyetlerini uzaktan hiçbir engel olmadan izlemeyi sağlamaktaydı. Sarayın su gereksinimleri genel olarak sarnıçlar ile karşılanıyordu. Buradaki avluda bulunan kabartma süslü taş ise saraya başka bir yerden getirilmiştir. Bir dönem bu taşın bitmemiş bir heykel olabileceği düşünülmüş, ancak asıl görevinin sarnıcın üstündeki çıkrığı tutmak olduğu anlaşılmıştır. Bu yapı Yunan yönetiminin kurulduğu ve Marion'un hükümdarının Yunan yanlısı bir prens tarafından devrildiği M.Ö. 449 yılına kadar yalnızca askeri yerleşim olarak kullanılmaktaydı. Sonrasında Vuni Sarayı Kraliyet Sarayı'na dönüştürüldü. M.Ö. 390 yılında Perslerle anlaşma yapan Soli Krallığı siyasi gücü yeniden kazanınca M.Ö. 380 yılında Yunan egemenliğinde bulunan ve kendini sürekli tehdit eden Vuni'ye girdi ve şehri yaktı. Şehir tamamen harap oldu ve bir daha inşa edilmedi. Şehir tepeden denize doğru 3 teras üzerine kurulmuştur. Yukarı teras tepenin en yüksek yerinde olup üzerinde Athena Tapınağı bulunmaktadır. Orta teras bölümünde ise 137 odasının olduğu düşünülen saray ile sarayı çevreleyen dini yapılar bulunmaktaydı. Aşağı teras bölümünde ise halkın kullandığı yapılar bulunmaktaydı.
Güzelyurt'ta Soli Bazilikası ve Soli Antik Tiyatrosu'nu gezdikten sonra görüleceği üzere Vuni Sarayı'na geldik. Buranın gerçekten harika bir manzarası var. Bir taraftan baktığınızda da Rum kesimini görebiliyorsunuz. Biraz yapı bütünlüğü olarak çok ayakta kalan bir yapı değil. Ancak tasnifini yapmışlar. Hangi odaların nereler olduğu şeklinde. Karşıda gördüğünüz taraf Türk kesimi, Güzelyurt olduğu taraf, Güzelyurt'un olduğu taraf, Lefke ve Güzelyurt'un. Şimdi ben de Güzelyurt'ta Lefke arasında Şehit Cengiz Topel'in anıtı var. Oraya doğru hareket edeceğim. Onun arkasından da Lefkoşa'ya geçip otelime dinlenmeye gideceğim. Bugün gerçekten biraz yorucu bir gün oldu. Ama şansıma gittiğim her yeri açık buldum neyse ki. Kıbrıs'ta gerçekten zor olan bir ihtimal. Çünkü genelde tatil günlerinde kapalı oluyor bazı müzeler. Adada yaşayan Türklerin tamamının yok edilmesini amaçlayan Akritas Planı kapsamında EOKA terör örgütü militanları tarafından 1963 yılının sonlarından başlayıp artarak devam eden Kıbrıslı Türklere yönelik katliamlar neticesinde Kıbrıslı Türklerin bir kısmı Erenköy bölgesinde sıkışıp kalmıştı. Bu bölgede sıkışan Kıbrıslı Türklerin bir katliama uğramaması için Türkiye 1964 yılında adaya hava harekatı başlatmıştır. Cumhuriyet tarihimizin ilk hava harp şehidi olan Şehit Pilot Yüzbaşı Cengiz Topel de bu hava harekatına F-100 filosu dörtlü kol komutanı olarak katılmıştır. 8 Ağustos 1964 tarihinde Gemikonağı mevkiinde uçağının isabet alması neticesi uçağından paraşütle atladıktan sonra EOKA terör örgütü militanlarının eline esir düşmüş, çeşitli işkenceler edilerek şehit edilmiştir. Anıtın bulunduğu konum, Şehit Cengiz Topel'in uçağının düştüğü yere oldukça yakın bir konumdadır. Anıt yerleşkesinde Şehit Cengiz Topel'in uçağına ait parçalar da bulunmaktadır.